Alican Aydın kardeşimiz dualarımızın sonunda inşallah diyoruz. Bu doğru mu şeklinde bir soru yönlendirmiş. Müslümanlar öncelikle istikbal bildiren fiillerinin, işleyişlerinin başında inşallah cümlesini kullanırlar. Bu ilahi bir emirdir. Allah'ımız وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Yarın bir iş yapacağını söylediğin zaman inşallah söyle. Yarın şu işi yapacağım deme. İnşallah yarın şu işi yapacağım de. Bu ilahi bir emirdir ve Müslümanlar bu emre riayet ederler. İstikbal bildiren, gelecek bildiren cümlelerinin başında inşallah kullanırlar. Fakat bir valinin huzuruna çıktığınız zaman, Sayın Valim, unsurni inşaak, bana yardım et eğer istersen. Yani istersen bana yardım et, istersen etme. Der miyiz? Demeyiz değil mi? Çünkü bu isteme tarzı doğru bir isteme tarzı değildir. İstersen yardım et, istemezsen etme dediğimiz zaman vali de ben etmem der. Allah'ımızın huzuruna da çıktığımız zaman Ya Rab istersen bana ver demeyiz. Ya Rab bana ver deriz. Bu yüzden dua esnasında inşallah, Allah isterse gibi bir cümle kullanılmaz. Bu kullanım doğru değildir.